Ana Haber'de. Bültenimizin başlangıcında da belirtmiştik, AK Parti İzmir Milletvekili Aydın ŞENGÜL ilerleyen dakikalarda stüdyo konuğumuz olacak diye, işte o dakikalar geldi. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için. Hemen sorularımıza geçelim istiyorum çünkü süremiz kısıtlı.
Evet.
Az önce haberimizde de izledik. Özellikle İzmir'de hem vatandaşların hem de spor camiasının, spor kamuoyunun yakından takip ettiği İzmir'e yapılacak olan statlarla ilgili gelişmeler söz konusu. Ne zaman yapılacak, nasıl yapılacak, hangi tarihlerde bitecek, İzmir'e ne kazandıracak, nasıl faydası olacak soruları birçok haliyle kafalarda dururken bir de baktık ki belediye başkanlarımız da kalktılar, kimi açıklamalarda bulundular. Onlardan bir tanesi Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar'dı. Taraftarlarına stat müjdesi verdi. Size soralım İzmir Milletvekili olarak bu stat bilmecesi ne zaman sona erecektir Sayın Vekil?
Vallahi bizi bıraksalar şimdiye kadar statları bırakmıştık. Maçlar da yapılıyor olacaktı.
Hı hı.
Şimdi biz hükümet olarak e, seçim beyannamemizi iki bin on birde açıklarken İzmirlilere bir söz vermiştik. Demiştik ki İzmir'e bir kuzeye bir güneye olmak üzere iki tane stadyum kazandıracağız. Bununla ilgili gerekli çalışmalarımızı yaptık. Zamanında eski Karşıyaka Belediye Başkanı Sayın Cevat Durak'la görüştük. Kendilerine Örnekköy'de belirledikleri arazi vardı. Öncelikle o Büyükşehir Belediyesi'nin de orayı yapmaya uygun gördü.
Hı hı.
Bu arazide gerekli çalışmalar yapıldı, yerinde incelendi. Yalnız arazinin dere yatağında olduğundan dolayı zeminde ciddi sıkıntıları var.
Olduğundan dolayı.
Ee, ve orada yirmi bin, yirmi beş bin kişilik stat yapmak belki yüz bin kişilik stat'tan daha pahalıya mal olacağı, ciddi bir kamu israfı ve e, kamu kaynağının heba olacağı görülünce başka yer arayışı içerisine girdik.
Hı hı.
Başka bir yer gösterilmedi. En uygunu şu anda e, stadyumun on beş bin kişilik stadyumun yapılacağı, Karşıyaka Spor Kulübü'nde tesislerinin olduğu, yıllardır arkada atıl duran bir alanda biraz iyileştiriliyor. on beş bin kişilik bir stadyum. Çok güzel de bir proje oluştu. Hemen biz bu projeye hazırlandı. Ee, Karşıyaka Spor Kulübü'nün yöneticilerine, şeylerine sunuldu. Onlar da çok memnun oldu. Ee, ve bu stadyum yapılırken dedik ki öyle bir şekilde bu projeyi geliştirelim ki Karşıyaka Spor Kulübü'nün de katkısı olsun. Bu spor kulüpleri gidip başkalarının kapılarında dilenmesinler. Büyükşehir Belediyesi'nde dilenmesinler. Yani kendi ayaklarının üzerinde duracak, kendi e, ekonomik e, kaynaklarını sağlayabilecek bir proje olsun. Stadyumun e, e, altında dükkanlar, işte e, spor salonları, bunlar spor kulübüne verilecek ve buradan ciddi bir gelir elde edecek.
Hı hı.
O gelirle de rahatlıkla hiçbir şeye ihtiyacı olmadan ayakta durabilecek bir proje.
Kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde.
Kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir proje. Hemen arkasından yok bu şehir merkezinde bunu yaptırmayız. Niye yaptırmazsınız? Ne sıkıntısı var? İşte trafik kilitlenir. Ciddi sıkıntı olur. Ben şehir plancısıyım.
Hı hı.
Yani kusura bakmasın ama ben Aziz Kocaoğlu'ndan daha iyi bilirim. Bir trafik e, sorununun nasıl olacağını, nasıl çözüleceğini, e, nelerin etkin olabileceğini. Bu stadyumda her gün maç yapılmayacak. Her gün on beş bin kişi buraya gelip gitmeyecek.
Stadyumda belki haftada bir, iki haftada bir bir maç olacak. İki haftada bir.
Evet.
İki haftada bir maç olduğunda buraya gelen taraftarlar kim? Karşıyaka Spor Kulübü'nün taraftarları. Nerede? Karşıyaka'da. Stadyum Karşıyaka'nın merkezinde. Belki hiç aracına binmeden taraftarlar hepsi on beş bin kişi rahatlıkla yürüyüp gidebilecekleri bir yer olacak.
Hı hı.
Yürüyerek. Araca gerek yok. Yani böyle sanki yüz bin kişilik bir stadyum, işte şehrin her yönünden insanlar gelecek, ciddi bir otopark sıkıntısı oluşacak, trafik, böyle bir şey yok. Bu hayali. Bilmeden konuşmanın getirdiği şey. Şimdi bizi bıraksınlar yani e, önünü kesmeyi. Yani bir an önce bütün projeler bitti, ihalesi yapıldı, ruhsatını alacağız. Ruhsatı vermemek için belediyeler her türlü zorluğu çıkartıyorlar. Biz söz verdik. Ama bu stadyumlar burada olur, başka yerde olur. Biz bu stadyumları yapacağız.
İzmir'e bunlar kazandırılacak diyorsunuz.
İzmir'e yapacağız. Bizi burada rahatsız eden bir nokta, ya Karşıyaka Spor Kulübü, Göztepe Spor Kulübü. Bu stadyumları biz bu spor kulüplerine değil, belki Gençlik Spor Bakanlığı olacak ama kullanımı bu kulüplere vereceğiz. Hı hı. Şimdi bu kulüplerin taraftarları, ya Allah aşkına çıkın bir sesinizi çıkarın ya yöneticileri. Yani e, böyle bir sessizliğe bürünmüşler. Yani bu stadyumlarda biz gelip maç yapmayacağız ya. Yani bu e, şehrin stadyumları olacak. Kaliteli, düzgün. Belki e, yıllardır birincilikte bir takımımız yok. Kendi içinde iç kavgalarla şeylerle beraber. Nereyle kavga ediyoruz? Ne yapıyoruz biz ya? Yok hükümet yaptı, yerel yönetim yaptı. Ayıp ya. Yani bunlarla, yani genel anlamda ben yani İzmir'e bu üslup, bu duruş yakışmıyor.
Taraftarlara da seslenmemiz gerekiyor diyorsunuz. Aha.
Bizim böyle kısır çekişmeyle, kavgayla kaybedecek zamanımız yok. Ben şu defalarca şunu söyledim.
Evet.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'na, diğer e, ilçe belediyelerine, C H P'li, diğer M H P'li hangisi olursa olsun.
Fark etmeden. Hı hı.
Biz İzmir milletvekiliyiz. AK Parti'nin AK Partilerin milletvekili değiliz. İzmir'e dair yapılacak e, her türlü projenin takibini, koşturmasında biz varız. Her türlü belediyeye yardımcı olmakta da varız. Bırakalım bu kavgayı bilmem şey. Seçim bitti. Seçimde kozlarımızı paylaşırız. Ee, bakalım önümüzdeki süreçte ne yapabiliriz? Kentsel dönüşümle ilgili ne katkı koyarız? Projelerle ilgili ne yaparız? Nasıl spor salonları kazandırırız? İzmir'in refah seviyesini, altyapısını hep beraber hükümet, yerel yönetim el ele nasıl kalkındırırız? Biz yapalım, halkımız onun takdirini yapar.
İlk kazma genel seçimlerden sonraya mı kalır bu haliyle devam ederse dersiniz?
Yok, yani e, şu anda ruhsat Karşıyaka'da son aşamasına geldi.
Bu bir öngörüde bulunacak olursa. Hı hı.
Zannediyorum e, Göztepe ile ilgili bazı sorunlar var.
Hı hı.
Orada Büyükşehir Belediyesi de e, ufak bir mülkiyeti var. O mülkiyetiyle ilgili ciddi sıkıntılar çıkartıyor. Orası biz, biraz e, gecikebilir. Biz iki bin on beş seçimlere gelmeden kazmayı vurmayı düşünüyoruz yani. İki stadyumla ilgili de düşünüyoruz.
Şehir plancısıyım dediniz az önce. O zaman o noktadan İzmir'in bir önemli diğer e, gündem maddesine geçelim istiyorum sizle.
Evet.
Ulaşım sisteminde bazı değişiklikler söz konusu oldu.
Evet.
E, vatandaşlar duraklarda bekliyor, işine geç kalanlar, gidemeyenler ama halinden memnun olanlar da var tabii ki çift taraflı düşünecek olursak. Siz nasıl gözlemliyorsunuz, nasıl yorumlarsınız yeni şekli, yeni ulaşım modelini?
Ya ben şeyi anlamış değilim. Yani e, tek seferde bir noktadan bir noktaya uzun mesafede giderken bunu e, üç noktada indi bindi yapıp e, nasıl bir çözüm e, oluşturmaya çalışıyorlar, trafiğe nasıl katkısı olacak onu anlamıyorum. Sonuçta bu e, oradaki o mesafede gidip gelecek e, olan insanlara karşı ciddi bir eziyet ve sıkıntı. Hı hı. Özellikle özürlerin ciddi sıkıntıları var. Ha neymiş? İşte büyük otobüsleri trafikten çekiyoruz da trafik rahatlıyor. Kardeşim büyük otobüsleri çek, o zaman küçük otobüslerden bir tanesi, iki tanesi uzun hatta koy. Yani ihtiyacı olanlar hiç olmazsa o uzun hattı kullanabilsin.
Hı hı.
Yani siz büyük işte körüklü otobüsleri çekmek istiyorum. Küçük otobüsler var. Onları koy. Yani e, o indi bindiyle o trafik sorunu böyle göreceli e, e, algı oluşturarak işte bak otobüsleri kaldırdık işte e, trafik sorunu çözüldü. Yok ya, hiçbir şeyde çözüldüğü yok. Şu anda İzmir e, nedir? Yaz mevsimindeyiz. Okullar tatil olmuş. İzmir'de herkes yazlıklarında, İzmir dışarıda.
Hı hı.
Yani İzmir'de zaten olan trafik yoğunluğu çok düşük. Şu anda trafik sorunu yaşanmaz. Hiçbir çözüm olmaz trafiğe. İnanın bu çözüm, bırakın insanlara sıkıntı, eziyet çektirmenin dışında hiçbir çözümü değil. Bunu ne zaman göreceğiz? Okullar açıldığında bunu göreceğiz.
Açıldıktan sonra.
O sıkıntıları göreceğiz. Ve yine ben inanıyorum bunlar geri adım atacak. Aziz Kocaoğlu nasıl danışmanları var? Sürekli danışmanları değişiyor. Danışmanlar değiştirdiği için fikirleri de çok sık değişiyor. Akşam kendisine birisi bir şey söylüyor. Araştırmadan, danışmadan hemen uygulamaya koyuyor. Yani nedir bunun getirisine? Bir araştırmasını yapın. Kamuoyunu o hatlarda gidip gelen insanların ihtiyaçlarını bir tespit edin. Ne sıkıntılar var? Nasıl çözülür? Yani bir çözüm ürettiyseniz bu çözüm bir sonuca ulaşsın isteriz. Ve ben yapılanı yanlış buluyorum ve kısa sürede bu yanlıştan döneceğini umuyorum.
Sayın Şengül, teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için Ege Ana Haber'de.
Ben teşekkür ediyorum. Son e, e, ayrılmadan bir cümleyle önümüzde e, herkesin bildiği gibi Cumhurbaşkanı seçimi var.
Bir cümle alayım, buyurun. Evet. on Ağustos'ta, evet.
İnşallah e, ülkemize uygun böyle demokratik havada e, normal seçim atmosferinden daha e, uzak, yumuşak, hoş, ayrıştırmadan bir seçim olur. Ve e, ilk seçimde de böyle ikinci tura falan kalmadan da Sayın Başbakanımızı Cumhurbaşkanı olarak köşke göndeririz. E, milletimize, vatanımıza hayırlı olsun diyorum. Size de iyi yayınlar, iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler yeniden katıldığınız için.
Sağ olun.
AKParti İzmir Milletvekili Aydın Şengül'le birlikteydik Ege Ana Haber Bülteni'nde. Bir başka haberle devam edelim. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni son günlerde sert sözlerle eleştiren Menemen Belediye Başkanı Tahir Şahin,